Evet, bu suplamız için kullandığım ip polyester soft makrome ipi ve tığımı da üç buçuk milim olarak kullandım. Şimdi suplamızın yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, suplamıza sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yeni başlayanlar için, sihirli halka yapımını bilmeyenler için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Daha önceki videolarımda sihirli halka yapımını daha ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. İki tane zincir çekiyorum ve bu sihirli halkamın içerisine on iki tane trabzan yapıyorum. Bu ipimizi bırakmadan kaç tane trabzan yapmanız gerekiyorsa sihirli halkanızın içerisine yapın. Daha sonra ipini çekin. Ara ara ipini çekerseniz trabzanlarınız düzgün olmayacaktır. Trabzanlarınızın düzgün olması demek örgünüzün, yaptığınız işin muntazam ve şık durması demek. Yani bunlar birbiriyle doğru orantılı. Sayıyorum. Bakın bu şekilde. bir, şu birinci trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi ipimi çekiyorum çok sıkı bir şekilde. Ve ilk trabzanımın ilk ilmeğiyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Evet. Şimdi ikinci, ikinci sıramıza yine iki tane zincir çekiyoruz. Bu zincirlerimizi hiç sayılarımıza dahil etmiyoruz. Sadece bir üst sıraya çıkmak için kullandığımız bir örgü. Bu sefer battığımız o kaydırma yöntemiyle battığımız yere iki tane trabzan yapıyoruz. Yaptığımız on iki tane trabzanın üstüne, her bir trabzanın üstüne ikişer tane yapıp bu sırayı tamamlıyoruz. Her bir ilmeğin üstüne ikişer tane trabzan.
Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, ikinci sıramızın sonundayız. İlk yaptığımız trabzanımızın tepesindeki ilmeğe kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bu şekilde ikinci sıramız da tamamlandı. yirmi dört tane ilmeğiniz olacak. yirmi dört tane trabzan yapmış olacaksınız bu sırada. Üçüncü sıramızda yine iki zincirle yukarı çıktık. Bu sefer ilk trabzanımıza çift trabzan yapacağız. İki tane trabzan yapacağız. Daha sonraki trabzanımızın üstüne tek yapacağız. Bir çift, bir tek şeklinde bu sıramız devam edecek. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek. Evet, sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Bir çift, bir tek yaparak bitirdim. Çiftle başladığım için tekle bitirdim. Bu sizin doğru yapıp yapmadığınız kontrol etmeniz açısından önemli. Yine kaydırma yöntemiyle birleştirerek sıramı bitiriyorum. Bir üst sıraya yine iki tane zincir çekiyorum. Bu sefer iki tek, iki tane birer tane trabzan yapıyorum. Bundan sonra da çift yapıyorum. İki tek, bir çift. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Bu sıramın da sonuna geldik. Bakın, iki tek bir çiftle başlamıştım. İki tekle başlamıştım. Bir tane çiftle bitirdim. Demek ki doğru yapmışım diyorum. İlk trabzanımın ilmeğiyle birleştiriyorum. Bir sıraya geçebilirim. Evet, beşinci sıradayız. Beşinci sırama yine çiftle başlıyorum. Bir önceki sırada iki tek bir çift yapmıştık. Şimdi de üç tek bir çift yapacağız. üç tane tek.
Evet. Çiftle başladım. üç tek bir çift, üç tek bir çiftle devam edeceğim. Bu sıramın da sonuna geldim. Çiftle başlamıştım. üç tek de tam sıranın sonuna denk geldi. İlk trabzanla birleştiriyorum. Evet. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bu sıramızda dört tek bir çift yapacağız. Evet, dört tek bir çift şekilde sıranın sonuna kadar geliyorum. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Kaydırma yöntemiyle birleştirip iki zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedinci sırası olacak. Burada beş tek bir çift yapacağız ama çiftle başlıyoruz. İlk e, trabzanımızın aynı deliğe iki tane yapıyoruz. Bir çift yaptık. beş tane tek yapıyoruz. Çift bir, iki, üç, dört, beş tek, tekrar çift yapıyoruz. Evet, bu aşamadan sonra beş tek bir çift, beş tek bir çift şeklinde sırayı tamamlıyoruz. Evet, yedinci sıramızın sonuna geldik. Birleştiriyoruz. sekizinci sıramızı sık iğne yaparak bitiriyoruz. Her trabzana bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sıra bu şekilde ilerliyoruz. Bu sıramın da sonuna geldim. Bütün etrafını sık iğne yaptım. Birleştiriyorum. Şimdi son olarak bu sırada kaydırma yöntemi diyebileceğimiz istirme yöntemi de denilebiliyor. Bu şekilde etrafını bir kez dolaşıyoruz. Zincir çekiyor gibi.
Bunu neden yapıyorum? Bunun etrafına model yapacağız. Şimdi o modeli yerleştirirken ben şuradaki ilmekleri kullanacağım. Buraya hiç batmayacağım. Normalde şuraya yapmış olsaydım delikli bir yapı olacaktı. Ama burada hiç öyle bir görüntü olmayacak. Daha muntazam, daha şık duracak bizim suplamız. Evet, sıramın sonuna geldik. İlmeğimi arka tarafa alacağım. Şuradan. Bak. Tam buradan ilmeğimi geçiriyorum arka tarafa. Burada şöyle sıkılıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Evet, arka taraftayım. Şimdi şu tepeden modelimi yapmaya başlayacağım. Şuradaki ilk ikili ilmeğimden ipimi geçirip bir tane sık iğne yapıyorum. Bundan sonra beş tane zincir çekiyorum. iki ilmek atlıyorum. Üçüncüsüne sık iğne yapıyorum. beş zincir çekiyorum. iki ilmek atlıyorum. Üçüncüsünden sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gidiyorum. Sıramızın sonuna geldik. İlk yaptığımız sık iğnenin ilmeğine kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Evet, bu sıramız tamamlandı. Doğru veya yanlış yaptığınızı kontrol etmeniz açısından söylüyorum. Burada yirmi sekiz tane bu boşluklardan olacak. yirmi sekiz tane. Evet, şimdi daha sonraki sıramıza geçeceğiz. Şimdi bu tepeye gelmemiz gerekiyor. beş tane zincir çekmiştik. Üçüncü zincirimiz tam tepe noktası oluyor. İlk iki zinciri kaydırma yöntemiyle ilerletiyorum. Üçüncü zincire sık iğne yapıyorum. Evet. Buraya geldim. Bundan sonra yine beş tane zincir çekip yine tepe noktası olan üçüncü zincirime sık iğne yapıyorum. beş zincir, üçüncü sık iğneye zincire sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar yapıyoruz. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Burayı öncelikle birleştirelim. İlk yaptığım sık iğnenin ilmeğiyle birleştiriyorum. Daha sonra yine bu tepe noktasına geleceğim. Bunun için ilk iki zincire kaydırma yöntemi uyguluyorum. Üçüncüsüne sık iğne yapıyorum. Bu sefer altı tane zincir çekiyorum.
altı zincir çekip yine tepe noktası olan üçüncü zincire sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Yine sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sıramın sonunda yine birleştiriyoruz. üç zincir kaydırıyoruz. Ondan sonra şu boşluğa ben sık iğne yapıyorum. Çünkü altı tane olduğu için tam bunun e, orta yeri net değil. Bundan sonra tam ortalarına e, sık iğne yapacağım ben. Bu sefer yedi tane zincir çekiyoruz. Bakın şöyle yapalım. Sıkı bir sık iğne yapıyoruz. yedi tane çekiyorum. Tek sayılara tam orta noktayı bulmak kolay ama çift sayılarda kolay değil. O yüzden tam bu şekilde sıkı bir şekilde yapılırsa yine tam ortasına denk gelecektir. yedi zincir, bir sık iğne şeklinde devam ediyoruz. Evet, sıramın sonunda geldik. İlk yaptığım sık iğne ile birleştiriyorum. Yine bir öncekinde yedi tane zincir çektiğim için tam orta kısmına gelebilirim. Yani dördüncü zincire. üç tane kaydırdım. Dördüncüye de bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bu sırada bir tane beş zincir çekip sık iğne yapacağım. Bir tane yedi zincir çekip sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ile başlıyoruz. Dördüncü zincire ortasına sık iğne yapıyoruz. Bu sefer yedi çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, beş, yedi, beş, yedi şeklinde devam edecek sıramın sonuna kadar. Evet, sonuna geldik. beş ile başlamıştık. yedi zincirimizi bitirdik. Birleştiriyorum. Bu beş zincirimin tepe noktasına geliyorum. iki tane kaydırıyorum. Üçüncüsüne sık iğne yapıyorum. Şimdi burada şu kısmını on, on üç tane trabzana dolduracağım ama şöyle ki Bu şekilde bir defa doluyorum, geçiriyorum. Bir tanesini alıyorum, ikisini alıyorum, ikisini alıyorum. Bir tane aldım, iki, iki. Yani üçlü trabzan değil aslında bu. İkili trabzan da değil. İkisinin ortası bir şey. Ee, çünkü üçlü trabzan olsa iki tane ilmek almamız gerekiyor. Ama buna tek ilmek alıyoruz. Önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini alıyoruz. Bu şekilde ilmekler biraz daha uzun oluyor. Üçlü e, trabzan uyguladığımızda çok kaba duruyor. Bu ikili trabzan ve üçlü trabzan tam ortası oluyor. O yüzden daha şık duruyor. Bu şekilde on üç tane yapıyoruz. Bunları düzgün yapıyor olmanız önemli. Çünkü modelin en önemli yeri kenar kısmı. Kaç tane olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane olmuş. İki tane daha yapalım. Evet, yaptık. Şimdi bu beş zincirli olan kısmın tam orta noktası olan üçüncü zincirime sık iğne yapıyorum. Bu şekilde oldu. Bundan sonra yine on üç tane trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. beşin tam ortasına batıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Bu trabzanları düzgün yapabilmek için ufak bir ipucu vereceğim size. Şimdi e, bakın, modelin aslında en göze çarpan yeri bu kısmı. Yani şu kısımların özellikle düzgün olması çok önemli. Bu da yaptığınız trabzanla doğru orantılı tabii. Aldığınız ilmeklerle doğru orantılı. Yani bu kısmın düzgün olmadığı, birisi aşağıdan ip sarksa, birisi sıkı olsa, birisi gevşek olsa hiç düzgün durmaz. Şimdi bunun için e, şunu deneyebilirsiniz. Bakın, alıyorum. Şu ilk ilmeğimi sıkı alıyorum ve bakın tam bu şekilde öne doğru gelmesini sağlıyorum. Daha sonra iki, iki alıyorum. Özellikle şu kısmı sıkı yapın şöyle. iki, iki alıyorum. Sıkı yapıyorum. Ondan sonra bunları daha rahat alıyorum. Bu şekilde yaparsanız burası düzgün olacaktır. Hem sıkı olacak, bozulmayacak, hem de dediğim gibi muntazam duracaktır.
Evet, artık en son aşamadayız. En son sıramızdayız. Burada birleştirmeden önce ipimizi bu şekilde alıyoruz. Şu ilmeğimizi biraz çekiyoruz. İlk yaptığım sık iğnenin ilmeğinden tığımı geçiriyorum. Bu ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde örgümü ters çeviriyorum. Biraz daha sıkılıyorum. Gene iz sürme yöntemiyle yapıyorum. Bu iz sürme yöntemi daha kenardaki motiflerimizin daha tok durmasını sağlıyor, kıvrılmamasını sağlıyor. Daha şık bir görünüm elde ediyoruz. Şimdi yaptık. Evet, burası bu şekilde olacak. Ön tarafı da bu şekilde gayet muntazam ve güzel duruyor. Evet, artık örgümüzün sonuna kadar iz sürmeyi yapıyoruz ve bitiriyoruz. Evet, sonuna kadar iz sürme tekniğiyle yaptım. Şimdi ipimi kesiyorum. Bunu nasıl kaybedeceğim onu göstereceğim. Daha bir ince tığ yardımıyla şuradaki ilmekten böyle geçiriyorum. Çekiyorum. Tekrar şuradan şunun içinden olmasına özen gösterin. Bakın burada hiç belli bile olmadı. Daha sonra bunu da şunun içerisinden geçiriyoruz. Daha sonra çakmakla biraz yakıp polyester e, makrome iplerini biraz ucunu yakıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bir daha da kesinlikle oradan çıkması imkansız. Evet, suplamız bitti. Çok güzel oldu. Ben polyester makromede ütü yapmıyorum. Ee, birçok ürünümde ütü yapmıyorum. Elimle düzeltiyorum. Zaten kalıp gibi oluyor. Ama pamuk makromede ihtiyaç duyuluyor. Arkadan ütü yapabiliyorsunuz pamuk makromelerde. Umarım faydalı olmuştur. Tüm örgü sevenlere kolaylıklar diliyorum. İsteklerinizi, sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.